Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl Gacha Life eski sürüm indirilir bunu göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar, eğer Gacha Life'ınız yüklüyse bunu siliyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar Google'a A P K Mirror yazıyorsunuz. Eğer bununla uğraşmak istemeyenler olursa arkadaşlar, bakın şu şekilde bir kanal var. Böyle yazarsanız çıkar. Bu videonun arkadaşlar linkinde yani bir tane bakın link bulunacak şu aşağıdaki A P K Mirror, bu kısma tıklıyoruz. Ama isteyenler için arkadaşlar ben örnekle göstereceğim. Bakın isteyenler de böyle yapabilir. Buraya A P K Mirror Mirror yazarsanız bu şekilde de çıkar arkadaşlar. Ama ben linkten ulaşacağım. Siz de linkten ulaşabilirsiniz. Açıklamaya zaten sitenin ismini koyacağım. Yine dediğim gibi bakın şu şekilde bir kanal. Oha altmış. Oha. Abonesi <laughs> çoğumuş kanalı. Neyse. Evet, şu anda sitemiz açılıyor. Ayşe. Bakın ismimi tersten yazacağım. Tabii ki soyadım değil. Bir dakika. Lüg eşya. Bakın Ayşegül. Tersten okuyunca Ayşegül. Evet bakın buraya bu arama kısmına Gacha Life yazıp aratıyorsunuz. Ondan sonra bakın burada Gacha Life sürümleri var. Buradan bir nokta dokuzu seçmenizi öneririm. Yani bir nokta dokuzu seçebilirsiniz. Buna close diyelim. Bunu açalım. Yani bir nokta dokuz sürümüne tıklıyorsunuz. Birazcık aşağı iniyoruz ve Download A P K'ya tıklıyorsunuz. Ve indiriyor. Tabii ki birazdan bir tane seçenek çıkacak. Bekleyin. Olmadı mı? Ne oldu buna? Buradan indir tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan tam basıyorsunuz. Yok. Hiçbir şekilde cihaza zarar vermiyor arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Bakın dosyalar indiriyor. Ayrıntılar diyelim. Dakika kilobaytta da kırk dakika var. Bakın burada bir saat kaldı beklemede. Bir indirme işlemi beklemede dedi. Ne yaptın kardeş? Bir dakika tekrar yükleyeceğiz o zaman. Ben niye buraya girdim? Allah Allah. Bir dakika tekrar.
Hı, tam böyle aratam yine. Tövbe yarabbi. Hay senin internet bağlantına yani. Heh, indiriliyor geliyor arkadaşlar. yirmi altı dakika kalmış. Evet. Bu yüklendikten sonra geliyorum. Arkadaşlar yemin ederim on saattir bekliyorum. Bir altı dakika kaldır diyor. Bir dört dakika kaldır diyor. Bir yirmi altı dakika kaldır diyor. Yani kafayı yiyeceğim, yüklensene be. Evet arkadaşlar, Gacha Life'ımız indirildi. Ee, ve bakın hemen e, yükle diyoruz. Ve arkadaşlar bakın yüklüyoruz. Sakın iptale basmayın. Zaten şu an basılmıyorsunuz. <laughs> Neyse basmak istemiyorum çünkü denemek istemiyorum şu an. Görüyorsunuz arkadaşlar, bildiğimiz Gacha Life. Bir dakika. Allah ekber. Ee, bakın arkadaşlar, uygulamamız yüklendi. Aç. E, aç'a tıklıyoruz. Bir dakika, oyun sesini kısacağım. Bombalama çünkü ses de alıyor birden. Eşhedü en la ilahe illallah. Evet. Bakın arkadaşlar, burada bir nokta sıfır nokta dokuz sürümü yazıyor. Ee, bakın arkadaşlar, size nasıl şeyler olduğunu göstereceğim. Bakın böyle garip garip gözler var, çok komik. <laughs> Bir dakika, bunu gözüm. <laughs> Görüyorsunuz çok e, e, komik gözler var. E, Lundi ile böyle bıraktık. Affet Lundi bizi ama olsun. Bakın mesela şöyle bir ağzımız var. Ondan sonra bakıyorum. Bakın böyle bir ağzımız var. Bu var. Bu benim en çok istediğim ağız arkadaşlar. Bakın böyle dil çıkartıyor. Hmm. <laughs> Ee, şimdi başka neler bakalım. Ha, bu arada bakın bunda bir özellik var. Bu sürümde oluyor ama sanırsam başka sürümde olmuyor, oluyor mu bilmiyorum. İstediğiniz bir suratı yapıyorsunuz ve şu body kısmına geliyorsunuz. Burada dokuza kadar gidiyorsunuz. Ama bu dokuz arkadaşlar sanırsam e, yeni sürümde yok. Yani benim bildiğime göre yeni sürümde yok. Çok komik oldu. Mesela ben şimdi örnek bir karakter yapıp geliyorum. Bu arada arkadaşlar bakın bacak kısımlarında bu şekilde bacak gözüküyor. <laughs> Ne kadar e, garip bir olay. Şöyle hiç şey gözükmeyecek şekilde. Mesela bakın ben örnek bir karakter yaptım. Mesela diyelim mesela film falan çekeceksiniz. Yani dizi çekeceksiniz. Suratı ayarlıyorsunuz. Şu body kısmına geliyorsunuz buradan. Bakın şu üst noktaya birkaç tane birkaç, birkaç kere tıkladığınızda dokuzda Allah'ım ben bunu yeni Çok tatlı. E, arkadaşlar ama bunda böyle bir sıkıntı var. E, arada sırada bu normal e, şeye dönüp geri nor yani bu arada sırada normal sürüme geri dönebiliyor maalesef. Öyle bir e, kötü yanı var. Normal kafamızı yapalım. Evet, ben çok güzel olmadım mı? Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.